Hepinize selamlar gençler. Bugün o çok beklediğiniz o sosyal deney serisinin üçüncü müydü? Yok, karışığı saymazsak aynen. Üçüncü bölümüyle karşınızdayım. Evet, bugün yine aynı taktiklerle, yine aynı üzgün, mutsuz, aç
Amına kodumun hayatı.
bir bebekle, yani çocukla sosyal deney çekeceğiz. Ya güzel bir video olacağını umuyorum. İnşallah. Evet derken biri geçti önümüz. Azrail mi lan o? Vallahi Azrail bizim canımızı almaya gelmiş. Neyse biz şuradan tüyelim. Herhalde bizim şerefsizlik <clears throat> şey. Heh. Tamam. Şöyle chat'e yazalım. I am hungry. Artık elim ezberledi artık o kelimeleri. Bak şurası, bak aynen. O gördüğünüz yer ne diye soruyorsanız, o gördüğünüz yer bizim izimiz. Artık orada izimiz çıkmış. O yüzden şurada çekmeye karar verdim. Yardım edin hadi be. Lan o kadar insansınız, yardım edin bir kere be. Bu arada arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Benim arka sokaklardaki Mesut komiserden dızladığım garip var. Dızlamak değil de ödün çaldım. Aynen çal, çal neyse. Mesela şuna bir top atalım. Garip koş oğlum. Garip koş ama bir daha gelme. Yok oldu. Evet. Garip yok artık. Garip yok. Hadi be, bir kere yardım edin siz de artık. İngilizce ana dil diye sürekli İngilizce yazıyorum ama bir kere yardım edin ya. Bir kere be, bir kere biriniz bari yardım etsin. Hop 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 hop. Kardeşim rızkımızla oynuyorsun bak. Git ötede birazcık dilen. Burada ben dileniyorum. Ötede dilen, ötede hadi. Heh. Hadi. Şş, naş naş. Hadi ötede. Zabıta yok mu zabıta? Benden izinsiz dilencilik yapıyor burada. Hem de benim mekanım. Ne diyor bu? Eyvallah, eyvallah. Matruşka, sana da matruşka, eyvallah. Hadi be, yardım edin artık. Pandanın da tepesine binmişsin maşallah. Pandanın soyları tükeniyor. Bu gitmiş bunun tepesine binmiş. Yani insanlarda artık vicdan denen duygu kalmamış. Hadi be artık. I am hungry. Aha! Ulan sen işi biliyorsun. Ailesine davet etti. Kabul etsem mi ki? Gitti. Neyse destan. Hadi be, yardım edin kardeşim. Oğlum bugün herkes niye dilencilik yapıyor lan? Dilencilik günü mü bugün? Kardeşim ötede dilenin birazcık ya. Hoşt.
Şşt birader. Rızkımızla oynuyorsun yalnız ha. Tipi kaymış. Ne? Ya sen işi biliyorsun ya. Sen işi, pardon kardeşim, sen ya dilen dilen istediğini yap. Oh, göm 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 göm. Pizzayı göm, öf. Doydum be. Şunu bir cebe saklayayım da. Sonra yeriz. Türk var mı? Belki Türkiye'de söyleyeyim. Çok açım. Lütfen yardım edin. Kimsem yok. Hadi Türkler, sizden bir şey bekliyorum. Hadi bunlardan bir şey beklemiyorum da sizden bekliyorum hadi. Amca korona var, korona. Git evine git. Evine git amca. Boş ver sen hediye kutusunu. Yılbaşı geçeli çok oldu amca, hadi. Ben kime anlatıyorum ya, neyse. Binmişsin. Binmişsin petine. Bize yemek yok ama değil mi? Yazıklar olsun size. Yazıklar olsun size. Evet, şu an hiç zaten tahmin ettiğim gibi kimse bize yardım etmedi. Zaten bekliyordum ben. Bari Türk yardım etsin be. Hadi be. Hadi bak, gördün sen o mesajı, gördün hadi. Gördüğü halde bir şey demiyor ya, var ya. Böyle şey duygusu oluyor. Böyle götümle kafam, neyse ya. Oo, bugün iyiyiz, bugün iyiyiz. Beyler iyiyiz bugün. Sandviçimizi aldık. Vay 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 vay. Biramızı da verdi. Döktür. Kime içiyoruz bugün? Tamam neyse, bunu da cebimize sokalım. Bugün iyiyiz beyler. Ya bak herkes dileniyor ya. Herkes dileniyor. Kardeşim rızkımızla oynuyorsunuz ya. Gidin be. Beyler bu arada size bir şey söyleyeceğim. O geri geliyorum videosundan hemen sonra gelecekti bu video. Sonra yok aksaklıklar oldu. Video çektik biz aslında. Videoyu çektik ama yok ben beğenmedim falan. Ya edit şey, bir tane arkadaşlarla çekmiştik sosyal deney. Onda da hiç edit koyacak yer yoktu. Video çok sıkıcı oldu. Ben de siz sıkılmayın diye bir daha çektim. Hadi bunun karşılığıyla videoyu beğenirsiniz. Evet, şu an hala kimse yardım etmiyor bize. Tamam açsın da git bak, makyaj falan yapmışsın. Makyaj setini almışsın da yemek mi alamadın? Git önce karnını doyursaydın be. Bak cebinde para kesesi var, git onunla git. Bak hatta bak şu okulda beleşe elma var. Git ondan, aslında ben de ondan yiyebilirim de. Ya neyse, bizim çıkarımıza değil o. Kardeşim kimse mi yardım etmez be? <laughs> Kimse mi? Bak bir bari bak bir kent, pardon. O sandviçle pizza vereni saymıyorum. Ama onların dışında bari birkaç kişi daha be. Hadi be. Birkaç kişi daha. Annemle babam öldü dedim, hadi artık hadi. Süslenmişsin püslenmişsin de. Yok mu bize de be? Oyunun sesi çok geliyor olabilir şu an.
O yüzden bir kıstım. Videoda çok gelirse artık kusura bak. Bak lobide, yani lobi dediğim şu ana merkezde bir sürü kişi olmasına rağmen. O ne lan öyle? Lan diskoya çevirdiniz lan burayı. Kardeşim biz rızkımızla dileniyoruz şurada. Ben ne ara dans ediyorum? <laughs> Benim adam müzik sesini duydu, döktürüyor. Adam demişim, çocuk. Yorumlarda birkaç kişi de şey görmüştüm. Ben yaptım ama kimse yardım etmedi. Doğruymuş. Benim herhalde o önceki videolarda şansım tutmuş. Lan siz var ya ne vicdansız insanmışsınız be. Kimse mi yok şimdi? Şimdi kimse mi yok? Cidden kimse yok mu? Alırım bunu giderim. Parkta dilenirim. Hadi be. Yardım et bak. Açız açız. Pet dilenmiyoruz başkası gibi. Kaçıyor, bildiğimizden kaçıyor ya. Babiletto. O nasıl isim lan? Hadi sen bize yardım edersin. Lan Babilotto, ben senin tipini yatakta görsem korkarım lan. Sen hiç sokağa çıkma. Artık korkmam. Evet. Kimse yardım etmiyor. Helal olsun. Var ya, helal olsun size. Kimse mi? Matruşka hadi. Ruslar, Ruslar hadi. Hazır videodayız, bari şey açayım. Şansıma. Bak amca, sana güveniyorum. Sana güzel bir şey. Bu ne lan? Ben boşu boşuna mı 200 dolar verdim? Ben giderdim 200 dolara mis gibi pet. Ya amca, sana bir daha güvenirsem var ya. Hiç öyle el sallama. Hiç öyle el sallama. Seni bulacağım. Aldım. Evet beyler, kimse, yani kimse değil de şu limonatayı verdi biri. Sandviç verdi. Bir de pizza verdi. Onun dışında kimse hiçbir şey vermedi. Ben bekliyordum zaten böyle bir şey. Ben bekliyordum. Sakın ola bir daha. Yani benden tavsiye, sakın hiç uğraşmayın sosyal deney yapmakla. Kimse hiçbir şey vermez. Bu da insanların işte vicdansızlığını gösteriyor. Dediğim gibi işte şey verdi, sandviç verdi, pizza verdi, bir de limonata verdi. Yani kısa günün kârı mı denir artık? Bir günlük yemek mi denir? Ona siz karar verin. Şu Discord'uma artık gelin. Konuşuruz, sesli, sohbet ederiz. Discord olmayan falan indirsin. Kendinize iyi bakın gençler. Görüşmek üzere. Bay bay.